Dünyanın takip ettiği Başkan Erdoğan ve Donald Trump görüşmesinde liderlerin hareketleri de mercek altına alındı. Yaptıkları açıklamalar kadar beden dilleri de irdelendi. Görüşmede aynı renk kravat takmaları, Oval Ofis'teki oturma şekilleri ve Trump'ın Erdoğan'ın koltuğunu çekmesi dikkat çekti. Peki iki lider beden dilleriyle ne mesaj verdi? İşte cevabı.
İki lider de aslında ben kararlıyım, mücadeleciyim diyorlar bize.
İki lider bir araya geldi, dünya gözünü Beyaz Saray'a çevirdi. Başkan Erdoğan ve Trump'ın açıklamaları kadar beden dillerinin ne anlattığı da mercek altına alındı.
Başkan Erdoğan ve Trump'ın Beyaz Saray'daki görüşmesi hem Türkiye hem de dünya basınında büyük yankı uyandırdı. İki liderin neler konuştuğu, yapılan anlaşmalar ve samimi görüntüleri kadar jest ve mimikleriyle, vücut dilleriyle neler anlattığı da mercek altına alındı ve sözle söylenilenler kadar beden diliyle de verilen birçok mesaj vardı.
Hiçbir zaman protokol kurallarına uymayan iş insanı zihniyetinde kendi bildiği gibi hareket eden biri var karşımızda. Erdoğan son derece protokol kurallarına, resmi kurallarına uyan bir tavırla kendisine davrandı ve bu görüşmeleri bu düzlemde yönetti.
Amerika Başkanı Donald Trump, Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ı kapıda karşıladı. İki lider ilk görüntüyü burada verdi. Erdoğan'la Trump'ın kravatlarının aynı renk olması dikkat çekti.
Bu görüşmede benim ilk dikkatimi çeken ikisinin de kırmızı kravat takması oldu. Ulusal kimliği de ifade edebilir. Ortak bir noktada buluşmayı, ortak bir masada buluşmayı da ifade edebilir. Şöyle de bir anlamı var. Güç, lider, mücadele.
Oval Ofis'e geçildiğinde de yüzler gülüyordu. Trump, Başkan Erdoğan ve Türkiye heyetiyle sık sık şakalaştı. Samimi görüntülerin kaydedildiği görüşmede Amerika Başkanı koltuğun ucunda oturdu. Erdoğan ise arkasına yaslandı. İki liderin bu hareketleri de dikkat çekti.
Her ülke lideriyle görüşmesinde hep sandalyenin ucuna oturuyor ve benim sağım solum belli olmaz ifadesini belki de bize veriyor. Her an kalkacakmış havası veriyordu karşı tarafa.
Peki Erdoğan'ın tavrı?
Son derece kurallara uygun, sakin, kararlı ve ben güçlüyüm ve liderim tavrıyla kendini ifade etti.
altı yıl sonra gerçekleşen ilk Beyaz Saray ziyaretinde Başkan Erdoğan anı defterini imzaladı. İmzaladıktan sonra da Trump Başkan Erdoğan'ın sandalyesini çekti. Peki ama Trump bunu neden yaptı ve bu ne anlama geliyor?
Çıkar ifade edebilir, bir beklentiyi ifade edebilir ya da ben sadece bu diplomatik ortamda değil bu dostluğumu devam ettirmek istiyorum deyip çok dostane bir tavırla da hareketi yapmış olabilir.
Ayrıca görüşmenin ardından Başkan Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'ın Beyaz Saray çalışanlarıyla fotoğraf çektirmesi de görüşmenin ne kadar pozitif olduğunun bir diğer kanıtı.
Sayın Erdoğan'ın Beyaz Saray'ın çalışanlarıyla da fotoğraf çektirmesi, Sayın Emine Erdoğan'la, bunlar hep dostane, samimi yaklaşımlar.
Uzmanlara göre görüşme sonrası yapılan açıklamalar kadar iki liderin Vücut dilleriyle verdiği mesajlar da olumluydu.
Son derece samimi karşıladılar, son derece dostane karşıladılar. Dolayısıyla bence sıcak bir ortam, sıcak bir karşılamaydı.
Gerçekten çok iyi bir adam, muhteşem adam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.